Majesteleri, bu mektup Prens Chunchao tarafından yazılmış.
Sorun nedir? Niye okumuyorsunuz?
Majesteleri,
Size okumanızı emrettim.
Majesteleri,
Emrime karşı mı geliyorsun?
hayır. Ben Prens Chunchao. Bütün dünyaya ilan ediyorum. Tahtın varisini seçerken teamüllere uygun hareket edilmek zorundadır. Atalarımızın geleneksel çizgisinin yok edilmeye çalışıldığı aşikardır. Yang dili bir tüccar olan Wengxin Lordu Lübuvi önemli bir idareci olarak kabul görecek kadar şanslıydı. Ama o buna rağmen tahtı gerçek sahibinden çalmak için komplo kurdu. Bedelini ödeyecek. Mevcut kral Yinshen, merhum kralın değil Lübuvi'nin oğludur. Lübuvi kraliçe ile gayrimeşru ilişkide bulunmuştur. Doğan çocuk eski kralın kanından değildir.
Yeter!
Majesteleri. Majesteleri. Ben her şeyimi Çin devleti için feda etmiş biriyim. Başka bir önceliğim yok. Bu ilerlemiş yaşımda Prens Chunchao nasıl bana iftira eder? Majestelerinin tahtın gerçek sahibi olduğunu kanıtlamak için her cezaya razıyım. Bunlar uydurulmuş şeyler. Gerçekle ilgisi yok. Chunchao isyancılar tarafından kışkırtılıyor efendim. Bunu araştırmak zorundasınız.
Tahttaki gerçek kral mı? Yinshen şimdiden Lübuvi'ye dönüştü. O sahte baba olmaya razı. Çünkü baş nazır kalmaktansa tahta el koyacak. Devletimiz tehlikede. Zırhımı ve kılıcımı verin. Savaş alanına gideceğim.
Majesteleri, benim düşünceme göre Prens Chunchao öngörü ve askeri taktikte zayıf. İsyancı orduyu bastırmak için General Wang ve Meng'i gönderin efendim.
Prens Chunchao benim kardeşim. Bugün olanların ardında başka bir şey olduğu kesin. Chunchao ile bunu yüz yüze konuşmalıyım. Yoksa asla rahat edemem.
Mektupta her şey açıkça yazılmış. Artık majestelerini kardeş kabul etmiyor. Orduyu önderlik etmek sizi tehlikeye atabilir.
Yeter! Bunu tartışmak gereksiz. Askerler, yola çıkıyoruz.
Geçmişte Nazır Tuangu dedem Cao'ya kumpas kurmuştu. Nihayetinde Cao ailesinin bütün fertleri idam edildi. Tek bir kişi hayatta kaldı. Bu da yetim Cao Wu'dur. Yani ben. Bu durum Prens Chuncha'nınkine ne kadar benziyor, öyle değil mi? Yani ben Cao Wu bütün bunları yaşamak zorunda kalmasaydım, Cao ailesinin varlığı devam etmiş olsaydı, bugün Çin üçe ayrılmamış olacaktı. Cao devleti ortaya çıkmayacaktı. Yani prensim, Çin'in geleceği aslında tamamen size bağlı.
İzin verin. Efendim, majesteleri buraya bizzat geldi ve size bir mektup yolladı. Bunu okumanız gerektiğini söyledi.
Küçük kardeşim Chun Chao. Şiirde söylendiği gibi büyük kardeş okarina çalarken küçük kardeş bambu flüte üflermiş. Bu dünyada kardeşlik budur. Okarina ve bambu flüttür. Biz de bugüne kadar hep böyleydik. Bugün kardeşimin niçin isyan etmek zorunda olduğunu anlamıyorum. Eğer bir yanlış anlaşılma varsa bir anlık bir hata. Bu hala düzeltilebilir. Umarım küçük kardeşim beni görmeye gelir. Seni bekliyor olacağım. Abin Yin Shen.
Majesteleri.
Sorun ne? Bu kadar mı zor artık? Bana abi diyemiyor musun?
Seni gerçekten üzdüysem söyle bunu bana. Ama böyle davranma. Bu hatayı telafi için sana her şansı verebilirim. Kimin kellesini istiyorsan onu sana ellerimle veririm.
Beni üzen sen değilsin abi. Al.
Bu babamın dileği mi?
Ne sanıyorsun?
Arzum Chunchao'nun veliaht prens olmasıdır. Yinshen benim oğlum değildir.
Bu gerçekten babamın el yazısı. Bu saçmalığa inanmaya nasıl cüret edersin?
Bahsettiğin senin erken doğumun mu ya da annemin ölümünün asla bir kaza olmadığı mı? Hangisi? Söyle hadi bana!
Ne dedin sen?
Lady Zuyu'nun ölümünün bir kaza olmadığını biliyor muydun? Merhum kral sadece Lady Zuyu'ya kıymet verirdi. Zuyu da ona bir oğul verdi. Veliaht olarak seni. Nasıl suya düşmüş olabilir ki?
Anne! Anne!
Kardeşim! Kardeşim!
Anne! Anne!
Kardeşim!
Anne! Anne!
Ağlama. Bütün insanlar ölür.
Anne!
Annen gitti ama ben senin hep yanında olacağım. Merak etme.
Anne! Anne!
Ben sana çok iyi bakacağım. Böyle yaparsan bu beni çok üzer. Anlıyor musun beni?
Anne!
Ağlama.
Annem nazik ve masum biriydi. Lübuvi onun aklını karıştırıyordu. Babamın gözde evladının ben olduğuma ve seni veliaht prens yapmayacağına inandırmıştı. Böylece babam halkın gözünde küçük düşecek ve zor durumda kalacaktı. Bunu sen de söyledin abi. Babamın açık desteği hep benden yanaydı. Ama o seni tahta oturttu. Bu yüzden huzursuzsun. Tarih boyunca prensler taht için birbirleriyle savaşmışlardır. Bu hep böyleydi. Bunca yıl boyunca bana iyi davrandığın sebebi neydi? Bir gün isyan etmemden mi korkuyordun?
Hayır.
O zaman hemen Çin tahtını bana ver!
Her zaman bir hayalim vardı. Bu dünyada her şeyin benim olmasını istedim. Sadece halkların değil, tüm toprakların, devletlerin benim olmasını. Ben, sadece ben, Çin'in gerçek sahibi olacağım. Bu hayal için karşımdaki kim olursa olsun
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.